Aa, stüdyomun diğer köşesinde hazırlıklar tamamlanmış bile. Kahveciler gelmiş, kahveciler. Kimmiş kahveciler? Yunus Çakmak gelmiş. Birazdan... Aa, orada mısınız? Hatta geçeyim hemen yanınıza. Evet, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Merhaba, nasılsınız?
Ben iyiyim. Sizinle daha iyi olacağım çünkü kahveye bayılıyorum. Yunus Bey.
Değişik kahveler yapacağız.
Evet, özellikle bugün Osmanlı mutfağı demişken <clears throat> hurmalı kahve şerbeti. Nasıl oluyor?
Hurmalı kahve yapacağız.
Hurmalı kahve.
Kahveli şerbet yapacağız.
Ay ay ay. Bakar mısınız? Güllü bardağımız hazır. Ne kadar romantik sunumlar olacak.
Güllü.
Şimdi birazdan göreceğiz ama başlayalım.
Tamam.
Neyle başlıyoruz buyurun.
Öncelikle kahveli, çilekli, zencefilli, tarçınlı, güllü şerbetimiz.
Bu nedir bu Allah aşkına?
Üzerine buz koyuyoruz 1 litre kadar.
Ha, evet.
Kahve çekirdeklerini koyuyoruz. Kahvenin o fermente aromasını bırakıyor buzlu su.
Hı.
Daha sonra aşağı damlarken meyvelerimize her saniye başı birer tane damla düşüyor ve aşağıya en çilek, kuru çilek, kurutulmuş çilek, tarçın var, kurutulmuş zencefil, gül yaprağı da var tabii ki.
Hangi meyveler var burada? Çilek var. Kuru çilek. Tarçın var. Ay, gül yaprakları da mı koydunuz? Süper. Sonra oradan da aşağıya damlıyor.
Sunumu da oradan aşağı damlıyor.
Evet.
Damladıktan sonra dolabımıza soğuk olarak biz de kahvemizi dondurduk bu şekilde.
Soğuk kahve içiyoruz. Bakın ay buz gibi hakikaten. Hadi koyalım bakayım tadı nasıl.
İçerisine de şerbetimizi ilave ediyoruz.
Bardağın dibindekiler nedir?
Kahve.
Şunlar. Hayır hayır, şu yuvarlaklar.
Dondurulmuş kahve onlar. Tabii tabii kahvemizi demledik, dondurduk.
Dondurmuş kahve mi? Bakayım. Oo.
Evet.
Çok güzel, çok güzel. Nefis, bunu öğrenmemiz lazım. Peki evdeyiz ve böyle bir düzeneğimiz yok.
Böyle bir düzeniniz yoksa bildiğimiz tülbent bezin içerisine meyvelerimizi koyuyoruz.
Ne yapmamız lazım? Tamam, güzel.
1 litre, 1 kilo kadar buzun içerisine bırakıyoruz. Tabii bunun içerisinde esmer şeker,
Bu arada unlu her tarafım, kusura bakmayın. Hamurdan geldik buraya. <laughs> Evet.
esmer şekerle birlikte 5-6 saat beklettikten sonra bunların bütün aromasını ve içerisine Türk kahvesi de bırakabilirler.
Esmer şeker. Tamam.
Hem kahve tadı
Gerçekten bu kadar güzel olacak mı?
oluyor.
Olur.
Evet.
Bize tülbent falan var mı? Yok değil mi? Biz onu yapamayacağız burada.
Yok, tülbent yapamayacağız.
Peki.
Görsel açısından bu çok güzel olduğu için bunu getirdim.
Peki diğer anlatacağımız kahve çeşidine geçebiliriz.
Diğer anlatacağımız mesela bayanlar evlerinde yapabilecekleri pratik blenderımızı alıyoruz.
Buyurun. Ay sizin sunumlarınız da çok şık ve çok güzel. Evet.
3 yemek kaşığı yoğurtumuz.
Evet.
Yağsız yoğurtla yapıyoruz.
Kahve yapıyoruz yoğurttan.
Evet.
Takip ediyoruz. İlginç. Aa, şimdi mi gül yaprakları konuyor?
Bir tutam tabii diğerini de koyacağız. Önümüz Ramazan.
Evet.
Gül yapraklarımızı koyuyoruz.
Oh, çok güzel.
Daha öncesinde
Vallahi ilginç kahveler yapılıyor. Çok güzel.
hazırlamış olduğumuz ananasın içerisine aldık biz.
Ananasımızın içi çıkmış.
İçerisini çıkarttık.
Burada. Evet.
Buzumuz. Daha sonra ananasımızı koyduk ve bir kaşık dondurmamızı ilave ediyoruz.
Evlerinde çilek reçeli, vişne reçeli olanlar, olmayanlar, marmelat ya da meyve püresi, çilek.
İçinde gül yaprağı var, dondurma var. Bu meyve püresi mi?
Bu çileğin meyve püresi.
Peki.
Reçel olarak da yapabilirler.
Çilek reçeli de koyabiliriz.
Tabii ki. Çilek reçeli de koyabilirler.
Allah'ım çok güzel bir şey oluyor.
Yaklaşık yarım bardak kadar da sütümüz yumuşatması için yine bunların hepsi yağsız süt olarak sütümüzü koyduk.
Tatlıya bayılıyorum da pardon. Evet.
Ve en son olarak
Buz mu?
4-5 adet buz. Ya bunu kafelerde de yapıp içebilirler. Onun dışında evinde blender'ı, buzu, sütü, yoğurtu olanlar da yapabilirler.
Ay Emre Bey çok güzel bir şey olacak. Ne koyduk içine? Bir daha hemen kısacık sayalım.
Ananas, çilek püresi, yoğurt, süt, gül yaprağı koyduk.
Ananas. Oh, dondurma.
Tamamen doğal. Dondurmamız da var, evet.
Dondurmamızı unutamayız.
Tabii tabii.
Peki hemen çalıştır. Bunun için de mi içeceğim yoksa?
Evet.
Gerçekten mi?
Tabii ki.
Ay çok güzel. Sunum bardağım da muhteşem. Gayet doğal bir bardak oldu. Ah neler yapıyorsunuz böyle, neler yapıyorsunuz. Beni benden aldınız bakayım.
Şöyle de koyabiliriz. Böyle farklı bir sunum. Çok güzel.
Eşlerinize bunu akşam yapın. Kalbini fethedin.
Tamamen doğal. %100.
Muhteşem bir tat. Çok lezzetli olmuş. Ellerinize sağlık. Gerçekten nefis. Hemen bir diğerine geçelim. Çok şey öğrenmek istiyoruz bugün sizden.
Şimdi blender'ı hemen çalkalayıp diğer ürünümü hazırlıyorum hemen size.
Muhteşem. Evet. Nasıl yapacağız? Ne yapacağız?
Blender'ımı çalkalayıp hemen geliyorum.
Blender'ınızı çalkalayıp geliyorsunuz.
Evet.
Bugün çok farklı kahveler öğreniyoruz. Şu düzenek gerçekten çok hoşuma gitti. Çok farklı. Bunun yanı sıra yine kahve yapmak için kullandıkları bakın farklı bir düzenek de burada var. Filtre kahve yapıyorlar. Buradan yine damıtılarak yapılıyor filtre kahve. Gül yaprakları koyuyorlar kahvenin içine farklı olarak. Buzlu kahveler koyuyorlar. Yine şekerlemeleri muhteşem. Kahvenin yanında mutlaka ne istiyoruz? Tatlı bir şeyler istiyoruz. Çikolatadan meyve kurusuna kadar. Bakın burada hurma var. Yine Ramazan geliyor. Ramazan'da kahve de çok içilecek. Ve yine burada da meyve kuruları. Muhteşem lezzetlerden bir daha başlıyor.
Şimdi hurmalı, çikolatalı, yine güllü bir içecek yapacağız.
Hadi bakalım.
Daha öncesinde yine hazırlamış olduğumuz sade Türk kahvemiz.
Sade kahve girdi içine.
Sade Türk kahvesi, evet.
Peki.
Yine
Kahveden kahve yapıyoruz. <laughs>
sütümüzü ilave ediyoruz.
Değil mi?
Tabii ki.
Kahveden kahve yapıyoruz. Sade Türk kahvesi girdi, süt girdi.
Yine buzumuzu koyacağız.
Tamam, koyalım. Soğuk kahve. Ben bunu içmeye devam etmek istiyorum izninizle. Gerçekten çok güzel.
Buzlarımızı ilave ettik. Yine pişmemiş Türk kahvesinden bir çay kaşığı kadar ilave ediyoruz. Ağzımıza o kahvenin tanelerinin gelmesi için.
Hı hı.
Yine dondurmamızdan birer yemek kaşığı ilave ediyoruz. Çok yararlı olan bitter çikolatamız.
Doktorlar, özür dilerim, çikolata olarak hep bitteri tercih edin diyorlar.
Tabii acı olarak, bitter çikolata olarak.
Daha sağlıklı. Bunu da bir dipnot olarak söyleyelim.
Bunu eritip de servis edebilirler.
Hı hı.
Bütün olarak da atabilirler. Bütün olarak attıkları zaman ağzına o kahve taneleri geliyor.
Hı hı.
Hurmamızdan çekirdekleri ayıklanmış 3 ya da 4 adet hurmamızı ilave ediyoruz. Bu tatlılığını tamamen dondurma ve hurmadan, çikolatadan alacak. Bunu da hemen.
Evet. Yunus Bey, havalar ısınıyor. Sıcak kahvelerden ziyade soğuk kahve gerçekten bizim için çok lezzetli ve çok güzel alternatifler oldu.
Evet.
Çok teşekkür ederim. Yunus Bey'in kendisi de şık, sunumları da şık.
Evlerinde teşekkür ederim.
Bir bakayım, kalite kontrol. Muhteşem. Ellerinize, emeğinize sağlık.
Afiyet olsun.
İyi ki geldiniz. Farklı kahveler öğrendik.
Teşekkür ederim.
Kahveyi çok seviyoruz. Kültürümüzün ayrılmaz bir parçası. Çok teşekkür ederim size.
Ben teşekkür ederim.
Yeniden görüşmek üzere.
Yeniden görüşmek üzere. Bir sonraki programda kısmet ederse yeni farklı soğuk içeceklerimiz, limonatalı farklı sunumlarımız var tabii.
Evet. Limonatalı kahve. Limonatalı kahve gelecek yakında İyi Fikir ekranlarına diyelim.
Detoks zayıflamayla alakalı soğuk içeceklerimiz falan da olacak.
Detoks için de mi var? Harika. Tamam, harikasınız.
Sağ olun.
Emre, Yunus Bey'i teşekkür